İslam dininde sınıfsal, toplumsal ve aile bakımından üstünlük yoktur. Üstünlük takva ile ve Allah katındadır. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın İslam'ı tebliğe başlaması ile beraber ilk Müslüman olan köleler ve çalışan işçilerdi. Yani yoksul kimselerdi. Zaten Ebu Cehil gibi hain düşünen insanlar, ya Muhammed, senin çevrende bizim işçilerimiz, bizim çalışanlarımız ve bizim kölelerimiz var. Biz senin yanına gelip de kölelerimizle beraber mi oturacağız, işçilerimizle beraber mi oturacağız diye devamlı üst seviyede kendini zanneden kişiler itirazda bulunurlardı. Değerli kardeşlerim, İslam dininde bakınız ne kadar değerli ayet-i cellerin öne çıktığı ne kadar değerli görüşler var. Arap'ın Acem'den, Acem'in de Arap'tan hiçbir üstünlüğü yoktur. Bütün insanlar Allah'ın katında tarağın dişleri gibi eşit seviyededir. Zaten Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın Bilal-i Habeşi'yi müezzinlik sıfatıyla teşrif, taltif etmesi işte bu eşitliğin ilk basamaklarındandı.